Merhaba, Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi YouTube kanalında bugün sinerji matriksindeki beşinci haneyi işleyeceğiz. Şimdi birinci hane sinerji matriksinde kişiler birbirlerini ilk gördüklerinde, ilk bir araya geldiklerinde nasıl bir hisse kapılıyorlar, neler e, hissediyorlar, düşünüyorlar onları gösteriyor idi. Ama matriksin aşağısına indikçe o sinerjinin devamı aslında gündeme gelmeye başlıyor. Beşinci hane o iki kişinin birlikte e, nasıl yol aldığını, hayatın içinde, gerçeklerin içerisine dönüldüğü zaman, o ilk günlerin e, cicim ayları geçtiği zaman, e, o ilk duygu, bu bir iş ilişkisi de olsa ilk heves geçtiği zaman devamında birlikte nasıl yol alacaklar, birlikte nasıl bir tarzları olacak onu gösteriyor beşinci hane. Şimdi sinerji matriksinde beşinci hanedeki rakam eğer bir ise e, bu iki kişi birbirlerine saygı duyarak yol alıyorlar demektir. Birbirlerini önemsiyorlar, değer veriyorlar e, ve birlikte konuşma, iletişim gayet düzgün olacak demektir. Burada gene bir dipnot. Sadece bu haneye bakarak bütünün yorumunu yapmak neredeyse imkansız. Ama bu videoların içerisinde ben daha detay, üçgen veya bütün yorumlamayı vermiyorum. Onu ilk baştan beri söylüyorum. Küçük, minik, tadımlık bilgiler paylaşıyorum sizlerle. Buradan nihai bir sonuca gitmemeniz gerek. Çünkü orada bambaşka şeyler karşımıza çıkabilir. Bunu da hatırlatmış olayım. Şimdi bu bire geri dönüyorum. İletişim halinde bir e, ikili olacaktır. Birlikte birbirlerine yol göstermek, akıl vermek hoşlarına gidecektir. Eğer buradaki rakam iki olursa birbirini seven, destekleyen, koruyan, kollayan bir ikili çıkacaktır burada. Ee, şimdi evet, sevgide, şefkatte, destekte hiçbir şey yok, karanlık nokta yok burada. Tamamen açık. Ama bu ikinin bir riski var ki e, hep ben fedakarlık yapıyorum duygusuna kapılabilirler. Aslında her ikisi de o ilişki için, o birliktelik için gerçekten Potansiyellerinin üstünde gayret göstermektedirler. Gerçekten sevmektedirler. Ama hep ben burada daha fazla veriyorum hissine de kapılabilirler. Bilmeleri gereken şey şudur ki her iki tarafta kendi çapında yapabileceğinin maksimumunu yapmaktadır burada. Eğer sinerji matriksinin beşinci hanesindeki rakam üç ise çok düzgün, düzenli bir yol alırlar birlikte. Her şeyi planlı götürürler. Bu bir aile de olsa, bir iş ilişkisi de olsa her şeyi önceden stratejik bir şekilde, e, disiplinli bir şekilde belirlerler. E, neyin ne zaman yapılacağı çok nettir. Hadi aklımıza şu esti, bunu yapalım gibi bir düşünce olmayacaktır. E, ve düpdüzgün olacaktır yaşantı, birlikte yol alış. E, bu düpdüzgünlüğün içerisinde çocuklarla ilgili yapılacaklar, aileyle ilgili yapılacaklar, onlar da tamamen prensiplere uygun şekilde hallolacaktır. E, aile ve dostlarla birlikte yemek yemek de, e, sık sık bir araya gelmek, sosyalleşmek de onların yaşam çizgisinin içerisinde olacaktır ama o da bir plan çerçevesinde. Eğer buradaki rakam dört olur ise farklı, değişik, ilginç bir yaşam şekilleri olacaktır. Birbirlerine farklı bakış açıları getireceklerdir sürekli. Çünkü başka bilgilere sahip iki kişi bir araya gelmiştir burada dört olduğunda. Diğer birinin akıl etmeyeceği, hiç bilmediği bir konuyu diğeri gündeme getirecektir. Ve böylece birbirlerini tamamlayacaklardır aslında. Ee, ve herkesin e, yaptığı gibi, herkesin e, şekil aldığı gibi almayacaklardır şekillerini. Hep bir değişiklik, hep bir farklılık içerecektir bu yaşantının içerisi. Eğer buradaki rakam beş olursa e, birlikte gülecek, eğlenecek, birlikte hayatın tadını çıkaracak, birlikte gezecek, birlikte maceralar yaşayacak, birlikte çözümler üretecek bir çifttir. Birlikte doğal bir e, iletişim olacaktır aralarında. Çok arkadaşça, dostça bir iletişim olacaktır. Sıcak bir iletişim olacaktır. Takılmaz, böyle zorlanmaz buradaki beşler bir arada. E, keyiflidir o anlamda.
Eğer buradaki rakam altı olur ise e, birlikte lüks, keyifli, hoş bir hayat, e, birlikte flört etmek, birlikte süslenmek, püslenmek, güzel yerlere gitmek, birlikte arkadaş gruplarıyla kutlamalar yapmak e, mutlu edecektir bu çifti ama burada sadece mutluluk değil, yaşam şeklinden aslında bahsediyorum. E, sununun ön planda olduğu, e, yaşadıkları veya çalıştıkları ortamı güzel lanse eden, güzel e, reklamını yapan bir e, ikili olacaklardır. E, hele bir iş ilişkisi ise bu, e, buradan çok güzel e, reklam, gerçekten tanıtım çıkacaktır. Prezentasyonun tamamen e, hani üst planda olduğu bir birliktelik olacaktır. Eğer burada yedi olur ise, yedisi olan ikili, ikililer, çiftler, e, birlikte oldukları zaman dahi herkes kendi alanında kalmak isteyecektir. E, biri diğerini denetlemeyecek şekilde, sen ne yapıyorsun şimdi bakayım demeyecek bir şekilde yol almalılardır. Ayrı ayrı zaman geçirmeyi de, birbirlerinden uzakta tek başlarına vakit geçirmeyi de çok isteyeceklerdir. Ama birlikteyseler bile biri kitabını okurken biri örgüsünü örebilir gibi olacaktır. Eğer bu bir iş ilişkisi ise e, mutlaka odaları farklı olmalıdır. Mutlaka e, yaptıkları, sorumlu oldukları işler farklı olmalıdır ve biri diğerini asla geri dönüp denetlememelidir. E, tamam sen onu yaptıysan o senin alanın deyip kafasını çevirmelidir. Müdahil olmamalılardır. Birbirlerinin yaptığına saygı göstermelilerdir. Eğer buradaki rakam sekiz olur ise e, burada büyümek, büyümek, büyümek olacaktır. Sürekli yaşamlarındaki ana tema. E, birlikte mal mülk yapmak, birlikte para kazanmak, birlikte güçlenmek, birlikte daha fazla maddi olanaklara sahip olmak, birlikte üst görevlere çıkmak. Şimdi birlikte derken her ikisi de olursa daha güzel ama o mümkün değil ise birbirlerini destekleyerek, okuyarak, çalışarak e, en azından birinin daha üst pozisyonlarına gelmesi için ellerinden geleni yapmak, sorumlulukları sonuna kadar sırtlanmak. Birbirleri için aslında dayanacak e, kapıdır, dayanacak destektir bu iki kişi. Sırtlarını birbirlerine dayayarak büyürler. Eğer buradaki rakam dokuz ise birlikte e, Öğrenmek, birlikte yeni şeyler almak hayatlarına, birlikte çocuklar, ebeveynler, birlikte kalabalık ailelerin içerisinde oynamak, gülmek, eğlenmek, ee, birlikte keyifle bir şeyleri yapmak. Buradaki dokuzlar bir arada sadece bu bize görev, bunu düzgün yapmak zorundayız, bu düzeltilmek zorunda diye yaşayamazlar. Yaptıkları birlikte her şey onları mutlu etmeli, onlara coşku vermeli, onları e, hani o an için kana kana yapmalarını sağlamalıdır. Gerek olduğu için değil. Bugünlük değişebilir. E, bir gün oturup e, birlikte film izlemekse bu keyif alacakları şey, ertesi gün el ele tutuşup gezmek olabilir. Bir sonraki gün yatağın içinde hiç çıkmadan uyumak olabilir. Ama sonuçta keyifle, eğlenceyle ve içten gelerek olmalı. Zorlamayla olmamalı. Yaşam tarzları illaki bu yönde olacaktır ve birlikte çok güzel arkadaşlık kuracaklardır. Ama bazen de tutarsızlıklar yaşayabilirler. Bu da onların dinamiğidir. Buralara da şaşırmamak gerekecektir. Arada bir küsebilirler ama az sonra gelip birbirlerine sarılabilirler. Bazı konuları birlikte e, abartabilirler. E, dediğim gibi buranın dinamiğidir. Az sonra değişecektir. Ona da çok üzülmemek gerekir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen.